Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 8. sınıf çarpanlar ve katlar 2023 ve önceki yıllarda LGS sınavlarında çıkmış olan soruları cevaplandıracağız. Evet, 2023 yılında çıkan sorumuz arkadaşlar. Efe ve Kuzey'in her ikisinin de bilyeleri sayıları 50'den fazla ve birbirine eşittir. Efe bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 3 torbaya, Kuzey ise bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 4 torbaya aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Efe ile Kuzey birer torba bilyelerini değiştirdiğinde Kuzey'in toplam bilye sayısı en az kaç olur? O zaman arkadaşlar önce bunların bilye sayılarını eşitlememiz lazım. 4 ile 3'ün ekokunu alırsam 4 ile 3'ün ekoku 2'ye böldüm 2 bölünmez 3, 2'ye böldüm 1, 3 yine bölünmez, 3'e böldüm 1. Çarptığım zaman buradaki sayıları 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 12. Ortak miktarda eşit olma değerinin 12 olduğunu gördük. Bana 50'den fazla diyordu. 12'yi bu sefer 50'den fazla olacak şekilde katlıyorum. 12, 24, 36, 48 ve 60. Evet, 60 tane bilyesi olması gerekiyor ki en az sayıda Kuzey'in bilyeleri olsun. Toplam 60 ise Efe'nin 3 poşeti var idi. 60'ı 3'e bölersem her birinde 20 olur. Kuzey'in ise 60'ı 4'e bölersem her birinde 15 adet olur. Benden birer adet torbalarını değiştirmemizi istiyor. 20'nin yerine 15 gelecek. 15'in yerine de buraya 20 gelecek. Benden sorduğu Kuzey'in toplam bilye sayısı. Buradaki değerleri toplarım. 20, 15, 15 ve 15'i toplar isem 5, 10, 15, elde var 1, 2, bir de elde 3, 4, 5, 6, en az 65 tane bilyesi olmuş olur. Geçtik bir diğer sorumuza arkadaşlar. 2023 LGS sorusu. Yukarıda 2 adet un çuvalı ve bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiştir. Bu çuvallara belli miktarda un eklendiğinde çuvaldaki un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aralarında asal olmaktadır. Buna göre çuvallara eklenen un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. Şıklardan faydalanaraktan arkadaşlar birinci çuval ve ikinci çuval. Evet, birinci çuvalda 46 kilogram vardı. İkinci çuvalda 12 kilogram vardı. A şıkkını eklersek 46'ya 5 ekledim 51, 12'ye 4 ekledim 16. 51'in bölen sayıları arkadaşlar sadece 3 ve 17'dir.
16'yı bölen sayılar ise 2'dir. Bunların aralarında asal olduğunu görüyorum. A şıkkını işaretliyorum. Cevabımız A şıkkı. Yine emin olalım. Diğer maddeleri de yapalım. 46'ya 8 ekledim 54. 12'ye 6 ekledim 18. Bu iki sayıda çift olduğu için 2'ye bölünür. Arasında asal değil. 46'ya 3 ekledim 49 C şıkkı için arkadaşlar. 12'ye 2 ekledim 14. Bunların ikisi de 7'ye bölünür. Yine C şıkkı da arasında asal olmadı 7'ye bölündüğü için. Ve 46'ya 9 ekledim 55. 12'ye 3 ekledim 15. Bunlar da 5'e bölünür. Yine aralarında asal olmaz. Cevabımız A seçeneği oldu. Evet. Geçtik diğer soruya arkadaşlar. 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktadır. A grubundaki sayılardan biri 40 ve B grubundaki sayılardan biri 5 olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır? O zaman 40'ın öncelikle çarpanlarının neler olduğunu bulmalıyım. 1'e 40, 2'ye 20, 3'e bölünmez, 4'e 10, 5'e 8. Burada 40 ve 5'i kullanmış. Ben buradaki sayıların hepsinin toplamını öncelikle bulayım çünkü eşit diyor. 40, 20 daha 60, 10 daha 70, 8 daha 78, 5 daha 83, 4 daha 87, 2 daha 89, 1 daha 90. 2'ye böldüğümde her birinin toplamının 45 olması lazım. 40'ı ve 5'i kullanmıştım. 40'a hangi sayıları eklersem 45 eder. O da ancak 1 ve 4 olur. Bu torbaya bu tarafa 1 ve 4 ilave olacak. Toplamı 45 olacak. Diğer tarafa kalan sayılarım ise 20, 10, 8 ve 2 olacak. Bunları da toplarsam yine 45 olacak. 5, 25, 35, 43, 45. Dolayısıyla buradaki en küçük sayının 2 olduğunu görüyorum. Cevabımız B seçeneğidir. Evet. Geçtik diğer soruya arkadaşlar. 2022 yılında çıkmış bir sorumuz. Zeynep'in kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük iki çarpanı ile Kuzey'in kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç en büyük iki çarpanı aşağıda gösterilmiştir. Kuzey'in kendisi hariç en büyük çarpanları 4 ve 8'miş. Pardon Zeynep'inki, Kuzey'inki ise 27 ve 9'muş. Zeynep ve Kuzey yukarıda verilen çarpanların toplamı kadar kalemi arkadaşlarına vermiştir. Buna göre Zeynep ve Kuzey'in toplam kaç kalemi kalmıştır?
Çarpanlarının kendisi hariç en büyüğü 8 ve 4 ise bu sayı arkadaşlar 16, yani 8'in 2 katını aldım deniyorum. 16, 8, 4, 2 ve 1 olur. Evet, kendisi hariç en büyük iki çarpanının 8 ve 4 olduğunu görüyorum. Aynı olayı Kuzey için yapalım. 2 ile çarparsam 54 olur. 54'ü 2'ye böldüm 17, 3'e böldüm 18. En büyük iki çarpan olmadı. O zaman 27'yi 3 ile çarpıyorum. 81'in çarpanlarını deniyorum. 81, 27, 9, 3 ve 1 oldu. Yine bunların kendilerinin 27 ve 9 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla buradan arkadaşlar ben Zeynep'in kalem sayısını 16, Kuzey'in kalem sayısını 81 olarak buluyorum. 8 ve 4'ü arkadaşlarına veriyor. 8 ve 4'ün toplamı kadar 12 tane arkadaşlarına veriyor. 16'dan 12'yi çıkartırsam 4 tane kalır. Kuzey ise 27 ve 9'un toplamı kadar 36 tanesini arkadaşlarına veriyor. 36'yı çıkartırsam 1'den 6 çıkmaz. 11'den 6 çıktı 5. Burada kaldı 7'den 3 çıktı 4. 45. Benden soru cümlesinde Kuzey ve Zeynep'in toplam kaç kalemi kalmıştır diyor. 45 ile 4'ün toplamı da 49'dur. Cevabımız C seçeneği. Evet, 2021 yılında LGS sınavında çıkmış diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen her bir dairenin içine birbirinden farklı birer doğal sayı yazılacaktır. Bu sayılardan ikisi şekilde verilmiştir. Bulundukları dikdörtgenin köşelerindeki dairelere yazan 4 sayının çarpımına eşit olan A ve B sayıları aralarında asaldır. Buna göre A ile B'nin toplamı en az kaçtır diyor. Aralarında asal olduğuna göre mecburen bu kutuya gelmesi gereken sayının 1 olması lazım ki başka ortak böleni olmasın. Aralarında asal diyor. Daha küçük sayılar yazmam lazım. Ben buraya 2 yazarsam buraya sayıyı büyütürüm. Burada 9 ve 9'un içerisinde 3 çarpan olduğu için 3'ü tercih ederim. A sayısının değerini 1 kere 5 5, 5 kere 3 15, 15 kere 9'dan 135 olarak bulurum. B sayısı için ise burada yazılı olmayan asalları değerlendiririm. 2, 3 var, 5 var, 7 ve 2'nin çarpanı, 2'nin 2 katı 4'ü kullanırım. 2'nin 3 katı, 2'nin küpü 8'i kullanamam, 7 daha az oluyor. Şimdi buradaki sayıları çarparım. 1 kere 2, 2, 2 kere 7, 14, 14 ile 4'ü çarptım, 56.
Benden A ile B'nin toplamını soruyordu. 135 ile de 56'yı toplar isem 5, 6 daha 11, elde var 1, 3, 5 daha 8, bir de elde 9 ve 191 olarak cevabımızı B seçeneğinde buluruz. Evet. Yine 2021 yılında çıkmış LGS sorumuz arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi 6 dikdörtgensel bölgeye ayrılmış ve bu bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiştir. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük birer doğal sayıdır. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, kenar uzunlukları doğal sayı olduğu için arkadaşlar ben şuradaki ortak kenarlardan yola çıkmak istiyorum. 35 ve 21'i bölen en büyük sayıyı 7 olarak buluyorum. Bu kenarın uzunluğunu 7. O zaman 35'i 7'ye bölersem burasını 5. 21'i 7'ye bölersem burasını 3 olarak buluyorum. Yine 44 ve 33'ü en büyük bölen sayı 11 olduğu için burayı 11 olarak değerlendiriyorum. Karşısı da 11 oldu. 44'ü 11'e böldüm, burası 4. 33'ü 11'e böldüm, burasını 3 olarak buluyorum. Evet, benden kenar uzunlukları birden büyük diyordu. O zaman bu uzunluğu 2 alıyorum. 5, 3 daha 8, 2 daha 10, 4, 3 daha 7, 3 daha 10 oldu. Bu uzunluğu, bu kenarını 10 buldum. Bu kenarında 18 buldum. Benden bunun alanını soruyor diye 18 ile 10'u çarpıyorum. Kontrol ediyorum, 180 buldum. Şıklarda var olabilir demişti. Biz C seçeneği olarak doğru cevabımıza ulaşmış olduk. Evet, geçtik diğer sorumuza arkadaşlar. 2020 yılında LGS sınavında çıkmış bir sorumuz arkadaşlar. Aşağıda her birinin kütlesi 3 gram olan sarı boncuklardan ve her birinin kütlesi 5 gram olan mavi boncuklardan yeteri sayıda verilmiştir. Bu boncuklar kullanılarak bir kolye yapılmıştır. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Kullanılan boncukların toplam kütlesi 230 gramdan az olduğuna göre bu kolyedeki sarı boncukların sayısı ile mavi boncukların sayısının arasındaki fark en fazla kaçtır? Bana burada sarı ve mavilerin toplam kütleleri birbirine eşit oluyor dediği için 3 ile 5'in ekokunu alırım. 15 gram olarak bulurum. 15 gram. Her ikisi de aynı olduğu için 15 gram sarı, ve 15 gram mavi bilyem var. Toplamı bir kolyedeki en az 30 gram olur. Benden 230 gramdan az en fazla dediği için 30'u 230 grama yaklaştıracak şekilde büyütüyorum. Ben bunu 7 ile çarparsam 210 gram yapar. 8 ile çarparsam 240 gram yapar. 8 ile çarparsam 230'u geçer. Dolayısıyla benim toplam ağırlığım 210'dur. Bunun 105 gramı sarı, 105 gramı mavidir. Biri mavi, biri sarı oldu. Kaç tane sarı boncuk, kaç tane mavi boncuk var? Bunu bulmak için 105'i sarılar 3 gramdı. 3'e böldüm. 3 kere 3 9 kaldı. 1, 15, 5 kere 15. Evet, sarıdan 35 tane olduğunu buldum. 105'i bu defa mavinin ağırlığı olan 5'e böldüm. 2 kere 5 10 kaldı 0, 5, 1 kere 5 5. 21 tane de mavi oldu. 35 tane sarı idi. Benden arasındaki farkı soruyor. 35'ten 21'i çıkartırsam cevabımızı 14 olarak A seçeneğinde buluruz. Evet. 2020 yılında çıkmış sorumuz arkadaşlar. Her birinin kütlesi 40 kilogramdan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi 720 kilogram gelmektedir. Kantar üzerindeki çuvalların sayısı bu çuvallara eşit kütleye sahip çuvallar konularak arttırıldığında toplam kütle 1344 kilogram olmaktadır. Buna göre kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? Evet, çuvalların sayısının en az olması için çuvalın boyutunu en büyük bulmam lazım. Bana sonradan eklenen kaç kilo çuval olduğunu soruyor arkadaşlar. Ben sonradan eklenen miktarını bulurum. 1344'ten 720'yi çıkartırsam 4, 2, 13'ten 7 çıktı. 624 kilogram sonradan eklenmiş. 720 kilogram da başlangıçta var idi. Ben bunların EBOB'unu bulursam bir çuvalın alabileceği en büyük değeri tespit etmiş olurum. 1344 ile 624'ün EBOB'unu alıyorum. İkisi de çift, 2'ye bölüyorum. 1344'ü 2'ye, 1344'ü değil arkadaşlar, birden başlangıçtaki 720'yi kullanmam gerekiyor. 720'yi 2'ye böldüm 360. 624'ü böldüm 312. İkisi de çift hala 2'ye bölündü. 362'ye böldüm 180. 312'yi 2'ye böldüm 156. Hala çift 2'ye böldüm 90, 78. Hala çift 2'ye böldüm 45, 39. 2'ye bölünen kalmadı. 3'e böldüm. İkisi de 3'e bölünüyor. 13, 15. İkisinin başka ortak böleni yok. Buradaki işaretli sayıları çarpıyorum. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 3 24. 24 kere 3 72 kilogram olduğunu gördüm. Evet arkadaşlar, biraz acele ettiğim için buradaki çarpma işlemini hızlı yapayım derken yanlış yaptım. Tekrar çarpıyorum arkadaşlar, buradaki çarpma işlemi tekrarlıyorum. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 3 48 kilogram bir çuvalın boyunun en büyük alabileceği değer. Ama başlangıçta bana 40 kilogramdan az dediği için ben bu 48 kilogramın çarpanlarını alıyorum. 2 kere 24, en büyüğünü 24 kilogram olarak buluyorum. Benim çuvallarım 24'er kilogramlık olacak. Sonradan ekleni soruyordu. Sonradan 624 kilogram eklendiği için 624'ü 24'e bölüyorum. 2 kere 24 48, kaldı 4, 1, 144'ün içerisinde 6 kere var. 6 kere 24 144. Cevabımızı 26 olarak C seçeneğinde buluyoruz. Evet. Geçtik bir diğer soruya. Evet. 2020 yılında LGS sınavında çıkmış diğer sorumuz arkadaşlar. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet vardır. Evet, birinin kalınlığı K, 3K, 5K ve 7K olacak şekilde ayarlanmış. Bu kutular aşağıdaki gibi üst üste dizilerek 3 ayrı blok oluşturulmuştur. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu 3 blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar bana bu kulelerin üst üste konmasını söylüyor. Ben öncelikle bu kulelerin normal yüksekliklerini hesaplarım. Hepsinde aynı dikdörtgenler prizması olduğu için topluyorum. 1K, 3K daha 4K, 7K daha 11K, 5K daha 16K. Hepsinin toplam uzunluğunun 16K olduğunu <clears throat> görüyorum. Şimdi burada arkadaşlar sırasıyla en üstte kimleri alacağım? En üstte birinci kutu en üstte olsun. Birinci en üstte.
Birinci en üstte olursa arkadaşlar diğerleri 16K, 16K ve birincideki en üsttekini almam 15K kalır. Bunları topladığım zaman 16, 16 daha 32, 15 daha 47K. K yerine 2 yazarsam 94'ün olduğunu görürüm. Bu sefer ikinci en üstte olsun. İkinci en üstte. Birinci 16K, üçüncü 16K ve en üstte ikinci olduğu için 5K'yı saymazsam 11K yapar. Toplarım 16, 16, 32, 11 daha 43K yapar. K yerine 2 yazarsam 86'nın da olduğunu görürüm. Ve bu sefer en üstte üçüncüsü olsun. Üçüncü en üstte. Üçüncü en üstte ise birinci 16K, ikinci 16K, en üstte 7K'yı çıkartırsam 16'dan 7 çıktı 9K yapar. Topladım 16, 32, 9 daha 41K yapar. K yerine 2 yazarsam bu sefer de 82 olur ama 90'ın olmadığını gördük. Cevabımız B seçeneğidir. Geçtik diğer sorumuz arkadaşlar. 2019 yılında çıkmış sorumuz. Zeynep parasının yarısı ile 30 lira olan A marka ve diğer yarısı ile 50 lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Bu paketlerden markası aynı olan 6 tanesini evinde beslediği kediler için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A ve B marka mamaların paketlerinin sayısı eşit olduğuna göre Zeynep mamalar için toplam kaç lira harcamıştır? Öncelikle arkadaşlar bunların paralarının aynı olması gerekiyordu. 30 ile 50'nin ekokunu alırım. 30 ile 50'nin ekokunu alıyorum. 2'ye böldüm 15, 25. 3'e böldüm 5, 25 bölünmez. 5'e böldüm 1, 25'i 5'e böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1, 2 kere 3, 6, 6 kere 5, 30, 30'u 5 ile çarptım. 150 lira olduğunu gördüm. Evet, benim param 150 lira ise A markadan kaç tane, B markadan kaç tane alınacağını tespit ederim. A markadan A 30 lira idi, B de 50 lira idi. 150'yi 30'a böldüm 5 tane, 150'yi 50'ye böldüm 3 tane. Arasındaki farkın 6 olmasını istiyordu. 5'ten 3 çıktı, 2 olmadı. Bu sefer benim ürünlerim 300 lira ise, her biri 300 lira ise 150'yi katlayarak devam ediyorum arkadaşlar. 300'ü 30'a böldüm 10 tane, 300'ü 50'ye böldüm 6 tane, Arasındaki farka bakıyorum. 4 tane, 6 tane olması lazımdı. Bu da olmadı. Bu sefer 150'yi 3 ile genişletiyorum. 450 lira. 450'yi 30'a bölüyorum. 15. 450'yi 50'ye bölüyorum. 9. Arasındaki farka bakıyorum. 6. Evet. Benden istediği sonuca ulaşmış oldum. A markanın fiyatını 450 lira, B markanın fiyatını 450 lira olarak buluyorum. Benden toplamını soruyordu. 450, 450 daha 900 olarak cevabımızı D seçeneğinde buluruz. Evet, diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzda yine 2019 yılında LGS sınavında çıkmış bir soru. Evet. Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip 3 santimlik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonların bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir? En fazla dediği için arkadaşlar ben öncelikle 110 ile 77'yi kullanmak istiyorum. 77'nin ve 110'un birer kenarı ortak olacağına göre ikisini de bölen sayı 11 olduğu için birer kenarlarını 11 aldım. Burayı 7 aldım. Burayı 10 aldım. Bu ortak kenarın 11 olduğunu gördüm. Bu kenarı 7 olmuş arkadaşlar. Burası 3 ise buraya 4 kalır. Bu kenar ise burası ise 10. 3'ü buradaysa buraya 7 kalır. Dikdörtgenin uzun kenarını 7, 10, 14 olarak buldum. 14 ile 11'i çarpar isem 1, 2, 14, 14 toplamında 154 olarak buldum. Cevabımızı C seçeneği olarak buluruz. Geçtik arkadaşlar diğer soruya. Evet, yine 2019 yılında LGS sınavında çıkmış bir sorumuz. Yukarıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir? Alanlarının toplamının en az olması için buradaki verilen dikdörtgenlerde ortak olan kenarların değerinin en büyük bölene sahip olması lazım. Yukarıdan yan yana olan 21 ve 14 olan dikdörtgenden başlıyorum arkadaşlar. Burası her ikisinde bölen sayı 7 olduğu için 21'i 7'ye böldüm 3 burası, 14'ü 7'ye böldüm 2 burası. Bu kenar uzunluğunu 7 buldum. Altta yine 10 ve 35'i bölen en büyük sayının 5 olduğunu görüyorum.
10'u 5'e böldüm, burası 2. 35'i 5'e böldüm, burası 7. 24'ün çarpanlarını inceliyorum. 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6. Bu uzunluğun 24'ün uzun kenarının 2, 7 daha 9'dan büyük olması lazım. 9'dan büyük olduğu için kenar uzunluğunun alabileceği 12 değerinin 12 olduğunu görüyorum. O zaman 2, 7 daha 9. 12'den 9 çıktı. Burasını 3. Dolayısıyla aşağıdaki dikdörtgenin alanı 15 olarak buluyorum. Yukarıdaki dikdörtgen için 3, 2 daha 5. 12'den 5 çıktı, 7 olduğunu görüyorum. 7 kere 7 49 olarak da burayı buluyorum. Burada kare çıktı. Unutmayalım, kare özel bir dikdörtgendir. 49 ile 15'ini topluyorum ve sonucumuzu 9, 5 daha 14 elde var. 1, 4, 1 daha 5, bir de elde 6. 64 olarak buluyoruz. Cevabımız C seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar ile ilgili LGS sınavındaki soruları cevaplandırmış olduk. Kanalıma abone olup takip ederseniz bir sonraki konularda yine LGS sınavında çıkmış olan soruları paylaşımını kaçırmamış olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.